Kamu kurumlarında ve belediyelerde çalışan taşeron işçiler kadro konusunda muradına ererken yeni kazanımlar da elde etti. Taşeron işçiler banka promosyonuna kavuşurken devlet kadrosuna geçenlere ikramiye yolu açıldı. Devlet kadrosuna geçen 450 bin işçiye 1 milyar liranın üzerinde ikramiye verilecek. İkramiye işçiden işçiye değişiyor. Kadroya geçen asgari ücretli çalışan yaklaşık 2400 lira, 2000 lira maaş alanda 3000 liraya yakın ikramiye ödemesi alacak. İkramiyenin kamu işçileri gibi iki taksitte ödenmesi bekleniyor. İkramiye heyecanla beklenirken tüm taşeron işçilere Temmuz'da %4 zam yapılacak. Hem kamu kurumlarında hem de belediyelerde görev yapan taşeron işçilerin maaşına toplu sözleşme kapsamında Temmuz'da %4 zam yansıtılacak. Taşeron işçilere Ramazan ve Kurban bayramlarından bir hafta önce 75'er lira bayram harçlığı verilirken, ulusal bayram genel tatil günlerinde çalıştırılanlara çalıştıkları her bir gün için toplam 3 yevmiye verilecek.